Sadece ama sadece ikinizin yanında olduğumuzu bil. Bizim için sadece siz ikiniz varsınız. Diğerleri umurumuzda değil. Mutlu olun yeter. Teşekkür ederim. Ne diyeyim yani. Cemre ile sevgili misiniz? Şu an Cemre ile sevgili falan değiliz.
Arkadaşlar şu an sorduğunuz soru hakkında bir şey söylemek istiyorum. Ne söyleyeceğimi tam olarak bilmiyorum. Direkt konuya dalıyorum ama. Herkes sizi üstünüze gelirken sadece koruyan insan kişisi sınırlıysa siz zaten o insana gereken değeri verirsiniz. Emin olun bu başkasının bir şey söylemesiyle şunun bunun bir şey konuşmasıyla olacak bir iş değil yani. O yüzden bunu sormak yerine yani insanların hayatındaki zamanla bırakın neyin ne olacağını öyle görürsünüz. Başka bir şekilde bir şey göremezsiniz yani.
Zamanında o kişi için yaptığım fedakarlıktan sonra da bu şekilde bir şey yapmak istemiyorum yani. Zamanında herkese ezdirmemek isteyen ben, şimdi herkes tarafından ezilmeye çalışan da benim yani. Bu kadar basit. Bir kişi kalkıp savundu, ona da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun yani. Ben ona kendisine şey olarak da belirttim. Normal olarak da belirttim yani. Normal hayattan.